Bataklık var. Yoksa yok.
Bu yeni bataklık burada, bu eskidir. Bu su üstten akıp gider yani buraya kadar gelmiş olsa bile üstten alıp götürüyor. Yani burada durma şansı yok.
Şimdi değil. Geçen senenin akıntısıdır.
Yok, e, eskidir. Ya belli oluyor da tab beş tane bir tabakası var.
Eskidir.
Odur.
Ama suyun, suyun altı var ya eski tabakada.
Hani eski tabakadır. E odur.
Şimdi burada öyle değil. Aşağıda bir metre falan ben gördüm.
Burada buraya yani yani buraya buraya gelmiş olsa bile
Bir metre bu yenidir. Aşağıda. Aşağıda. Ama burada azalıyor. Burada elli işte hızlı kesildiği zaman şey
bu,
Bura biraz
oluyor.
hocam burada durma şansı yok.
derin, bura biraz daha şey.
Bura akıntıdır.
Bak, bak şu kum var ya, bu kum yeni.
Bura taş yok, kaya yok, yok.
Kum yenidir. Bak o karşıdaki kum yenidir. Bak alttaki siyah çamur olan, balçık olan sene geçen senenindir.
Hüseyin burada burada duramaz ya. Burada bir şey takılıp duramaz.
İşte bir ağaç mağaç olmadığı için durmuyor.
Burada duramaz. Burada burada bir yere tak.
Taş yok. Dedim o zaman köpekleri götürdüm, hayvan şey yaptım. Bak şöyle koku moku dedi yok.
Yine söylüyorum. Buraya buraya tamamdır abi.
Sen diyorsun ki yukarıları aramakta.
Ya <clears throat> doğru, bu konuda haklı.
Aynen.
Yetkililer sağ olsun her tarafı çalışıyorlar, buradalar, yardımcı oluyorlar ama yani hedef yukarı yani.
Şimdi akıllı yani bir ufak bir cahil biri gelse diyecek hocam sen az çok yüzmecisin yani burada burada bir şey durabilir mi?
Kafa yukarıda. Kepçe de yukarı gitmediği için oraya istiyoruz.
Bu su gelmiş üstten bir akmış. Bu şimdiki bataklık değil. Burada akıp gider.
Ya bak burada şimdi en fazla bir metrelik burada e, bu yeni bataklık var. Yoksa yok.
Bu yeni bataklık burada, bu eskidir. Bu su üstten akıp gider yani buraya kadar gelmiş olsa bile üstten alıp götürüyor. Yani burada durma şansı yok.
Şimdi burada en fazla bir metre değil. Geçen senenin akıntısıdır.
Yok, e, eskidir. Ya belli oluyor da tab beş tane bir tabakası var.
Eskidir.
Odur.
Ama suyun, suyun altı var ya eski tabakada.
Hani eski tabakadır. E odur.
Şimdi burada öyle değil.
Burada buraya yani yani buraya buraya gelmiş olsa bile burada
Aşağıda bir metre falan ben gördüm. Bir metre bu yenidir. Aşağıda. Aşağıda. Ama burada azalıyor. Burada elli santim işte hızlı kesildiği zaman
Niçin?
bu,
şey oluyor.
Bura biraz derin, bura biraz daha şey.
hocam burada durma şansı yok. Bura akıntıdır.
Bak, bak şu kum var ya, bu kum yeni.
Bura taş yok, kaya yok, yok. Burada bir yer.
Kum yenidir. Bak o karşıdaki kum yenidir. Bak alttaki siyah çamur olan, balçık olan sene geçen senenindir.
Hüseyin burada burada duramaz ya. Burada bir şey takılıp duramaz.
İşte bir ağaç mağaç olmadığı için durmuyor.
Burada duramaz. Burada burada bir yere takılıp gider.
Taş yok.
Ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Kestel Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Biz şu an bu bölgede çalışıyoruz. Bu bölgede çalışmaların boşadır. Çalışmalar boşadır. Ya şelalenin yukarısındadır ya da buraya gelmişse akıp gitmiş. Ben istiyorum ki kepçe dereye insin, kendine yol yapsın, orada bir çalışma yapsın. Benim benim kızım yüzde yüz yani şelalenin yukarısındadır. Buraya kadar gelmemiş. Burada çalışmalar boşunadır. Ben buradan tekrar sesleniyorum, rica ediyorum. Gelsinler, buraya görsünler. Bana kepçeyi dereye indirsinler, ben çıkaracağım onu.
Abi altı gündür arama çalışmaları devam ediyor.
Aynen doğrudur.
Hala bir iz rastlanmadı.
Doğrudur.
Sen de şimdi olay yerine geldin.
Aynen.
Aramaları yerinde inceliyorsun.
Doğrudur. Ben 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 istediğim budur. Yani belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Lütfen makinelerle göndersinler, dere indirsinler. Yani burada çalışmamız boştur. Boşuna zaman harcıyoruz.
Abi buradan e, selin alıp götürme olasılığı
Yani buraya kadar gelmişse sel almış götürmüş. Burada durmaz. Burada akıntı var. Bak şu gördüğünüz mil bu seneki mil değil. Eskidir. Buraya sel bile gelse üstten akıp götürür. Yani dibe götürmez. Ne kaya var ne ağaç var. Burada ne takılıp duracak? Burada durma imkanı yok. Ya yukarıdadır ya akıp gitmiş. Yani ben istiyorum ki şelalenin yukarısında kazı yapılsın. Kepçeyle yani elle olmaz. Çubuklarla kazıyoruz ama olmuyor. Toprak sertleşmiş, kum, ağaç, taş, kaya. Yani sertleşmiş çalışma imkanı yok. Ancak makine dereye girecek. Başka bir imkanı yok.